Herkese selamlar. Bir hafta sonra filan yola çıkacağım. Malumunuz tekrar Tayland'a gidiyorum. Şimdi ilk gittim geldim. Yani doğal olarak yanımda ne götürmem gerektiğini şimdi daha iyi biliyorum. O yüzden de size video çekeyim dedim. Çünkü çok fazla mesaj var. Ben de gideceğim, bir ay sonra gideceğim, 2 ay sonra gideceğim diye. Ya bu açıkçası Tayland'a giderken neler yanımda götürüyorum. Yani çünkü her ülkeye göre farklı bir çanta hazırlamak gerekiyor. Biz şimdi kıştan çıkıp açıkçası yaza gideceğiz. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Ama bu şey değil. Hani yurt dışına çıkarken ne götürüyorum değil, Tayland'a giderken ne götürüyorum videosu olacak. Şimdi açıkçası kusursuz bir şekilde hazırladığımı düşünüyorum. Ekstraları var, ayrıntıları var. Anlatırım. Hadi sağdan başlayalım. Ya açıkçası ben küçük böyle bir kabin bagajı aldım. Sırt çantasıyla gezmeyi sevmiyorum. Havaalanında kolay oluyor bunu. Çünkü bu böyle de gidiyor, böyle de gidiyor. O yüzden rahat. Şimdi şuradan başlayayım. Siz de not edersiniz ben anlattıkça. Bir tane not defterim var. Orada Tayca kelimeleri falan yazıyorum. Yani ufak şeylerim oluyor, onları yazıyorum. Burada pasaportum var. Pasaport. Pasaportun içinde de şurada 400 baht param kaldı. 400 baht. Bu benim hayatımı kurtaracak. Neden? Havaalanında indiğim zaman direkt havaalanında exchange ofisleri çok kötü. Yani çok düşük kurdan bozuyorlar. Direkt bununla şehir merkezine gidip o içindeki 400 bahtla gidebileceğim. Yani direkt şehir merkezine. Bu da pasaportum. Arkadaşlar bunun içinde tırnak makası, cımbız, bir tane de ayna var. Böyle bir çanta yapın kendinize. Çok rahat edersiniz. Bunun içinde duş jelim, lifim, işte şampuanım var, küçük bir sabun var. Bakın şu çok opsiyonel. Şimdi Türkiye'de şampuanlar, duş jelleri filan pahalı ama Tayland'da çok ucuz. Haberiniz olsun. Ya bunları da oradan alabilirsiniz. Ama para vermeyeyim derseniz bunları yanınıza götürün. Bunları oradan alabilirsiniz. Çünkü şu şampuanı ben oradan aldım. 17 TL arkadaşlar bu şampuan. 17 TL verilir yani, çok ucuz. Diş macunum, diş fırçam. Ya bunları da oradan alabilirsiniz. Çok ucuz. Şimdi küçük bir para çantası çok lazım oluyor arkadaşlar. Taylandlılar çok bozuk para veriyor. Bu çok önemli. Türkiye'de kullandığınız kartlarınız, kredi kartlarınız, kimliğiniz mutlaka alın yanınıza. Güneş gözlüğü mutlaka alın.
Parfümünüz mutlaka alın. Rolon. Arkadaşlar Türkiye'de bu rolon fiyatları, bak temizlik ürünleri çok pahalandı. Bence çok kötü bir durum. Ama Tayland'da temizlik ürünleri çok ucuz. Rolon almayın. 20 liraya orada rolonlar var. Tıraş makinesi alın. Mutlaka alın. Yanınıza sakız. Sakız arkadaşlar alın. Havaalanında diyorum. Uçarken filan basınçtan dolayı mutlaka kullanın. Şimdi ilaç. Arkadaşlar bu ilaç işleri de orada çok fazla var ilaç. Ama mesela ben gitmeden önce her şeyi aldım ilaç olarak. Aslında hata ettim. Hepsi Tayland'da var ama bazı ilaçları orada almak çok zor. Antibiyotiklere mesela bunu almanızı öneririm. Bağırsak antibiyotiği ihtiyacınız olur. Çünkü ben bir kere bozdum bağırsaklarımı. Vallahi bu hayatımı kurtardı. Bu önemli arkadaşlar. Antibiyotik işi önemli. Yanınızda antibiyotik götürebilirsiniz. Mide koruyucu. Ya ben aldım yanıma. Reni. İşte gene mide için almıştım yanıma. Bir de bu da arkadaşlar kulak çınlaması. Kulakla alakalı bir problem yaşarsan vertigoya falan iyi geliyor. Ya bunları zor bulabilirim diye ben almıştım yanıma. Ha, kullandım mı? Bunu kullanmadım. Reni'yi birkaç kere kullandım. Çok alkol aldığım zamanlarda. Mide koruyucuyu da çok içmedim. Ama şu antibiyotik işi orada çok zor alabilirsiniz. Bu arkadaşlar eklem ağrıları için ağrı kesici, eklemleri sürüyorsun. Neden bunu aldım yanıma? Ya şimdi orada ayağını vurursun, bir şey olur, düşersin plaja giderken kafanı vur. Ya bir şey olur. Onu aldım. Bu da bir tane sargı bezi aldım. Bu da çok opsiyonel. Yani almasan da olur ama çok küçük diye alıyorum yanıma. Burası çok önemli. Yanınıza bol bol boxer alın arkadaşlar. Çok sıcak Tayland. Ya inanılmaz sıcak. Alın 10 tane alın, 15 tane alın. Günde 2 kere giyin ama boxer mutlaka fazla alın. Deniz şortu. Deniz şortu mutlaka alın. Zaten Tayland'a gidiyorsun. Deniz şortu ilk alacağın şey. Çorap mutlaka alın. Bol bol alın. Çok sıcak. Ayaklarınız mantar yaparsınız. Çok alın. Bir tane sırt çantası mutlaka alın. Ve hatta size şöyle söyleyeyim. Neden sırt çantası? Şöyle. Şimdi çok hızlı ulaşabileceğin şeyler. Yani çok hem yani mesela yolda ihtiyacım var. Mesela power bank, AirPod, şarj aleti, ne bileyim pasaportun vesaire. Tak buraya koy ki bunu zaten uçakta bacaklarının arasına al. Yani önüne koy. Hemen ihtiyacın oldu mu tık çıkar. Zaten şöyle kabin bagajı artı sırt çantasına okey diyorlar. Bir problem yok. Ya ben öyle gittim. Hem kabin bagajım vardı hem sırt çantam vardı. Hiçbir problem yok. Sırt çantasının içine hazır böyle pratik şeyleri koydum. Çok rahatlattı beni. Çok iyi oldu. Şimdi devam ediyorum.
Arkadaşlar bir tane bu hani göstermelik koydum. Bir tane yanınıza pike alın. Bak bu kısım çok önemli. Uçaklar çok soğuk arkadaşlar. 10 saat 12 saat yol gidiyorsun. Hani hayatını kurtarıyor. Uyuyabiliyorsun en azından bu olduğunda. Bu çok önemli. Alın yanınıza bir tane pike alın. Çok soğuk çünkü uçaklar. Devam ediyorum. Şöyle bir tane askere giderken almıştım ben bunu. Ya çamaşır işte filesi düşünün. Bu önemli. Şimdi giydin abi bunları, kirlendi. Temizlerin içine atmaktansa bunun içine atıyorsun. Yıkatmaya gideceğin zaman da tık diye alıyorsun gidiyorsun. Çok pratik. Zaten şimdi şort bunlar. 3 tane şort. Bu şekilde yani böyle daha pratik böyle hani gece uyurken de giyebileceğim şort. Şort bol bol alın. Çünkü yani böyle bir sıcak yok. Acayip sıcak. Yani rahat böyle efil böyle geniş şortlar alın. 2 tane kot şortum var. İşte 3 tane böyle hani ne denir buna? Pijama kumaşı derler ya. İşte öyle şortum var. Ya bunlar sizin için çantanızdaki yere göre opsiyonel. İstediğiniz kadar alın. Ama bunlar çok önemli. Kot şort alın. Gömlekle güzel kombinleniyor. En azından gece kulübüne falan giderken giyersiniz. Ben 2 tane atletim var. Bu atletler de ya hasta olursun terini çekmesi için ya da böyle rahat takılayım odamda oturayım. Ya şununla şunu giyersin uyursun işte. Ondan sonra şarj aleti, power bank, AirPod. Ya power bank çok önemli çünkü çok uzun süre yol gidiyorsun. Şarj bulursun bulmazsın. Power bank bence çok mühim. Şarj aleti zaten alacaksın yani. AirPod'un varsa al. Arkadaşlar bir tane pantolon. Bu pantolon çok önemli. Çünkü şöyle diyelim sen bir ay vizeye girdin. Yani bir ay vizeni aldın, içeri girdin. Bir ay daha alman gerekiyor. Bunun için 1900 baht para ödüyorsun immigration'a gidip. Yani bir ay uzatmak için. Duyduğuma göre yani ben daha öncesinde yapmadım. Kot şort falan oldu mu problem oluyor. Çünkü devlet dairesine gidiyorsun. Ya bir tane pantolon yanına al ki böyle bir resmiyet olsun. Ondan sonra bu kısım çok önemli. Bu arkadaşlar uzun kollu bir tane Adidas eşofman üstüm benim ama yağmurluk niyetine giyiyorum. Mutlaka varsa böyle bir şeyiniz alın. Çünkü Tayland bu belli olmuyor. Sürekli yağmur yağıyor. Burada 2 tane tişörtüm var. Bunlar da önemli. Yani tişört alın yanınıza 2 tane de. <laughs> Bunlar da gömleklerim. Bakın hepsi Malezya'dan, Tayland'dan. Bakın Malezya'dan, <laughs> Tayland'dan aldığım gömlekler. Bunları kız arkadaşım hediye etmişti şu ikisini. Bak şunu da oradan aldım. Bunlar da Tayland'dan aldığım gömleklerim. Gömlekler aşırı rahat oluyor. Açıyorsun önünü. Arkadaşlar özgürlüğün zirvanası olduğu bir ülkeye gidiyorsun. Yani açıyorsun önünü. Rahat rahat efil efil bununla geziyorsun. Yani mesela belki şunları Türkiye'de giyemem ama işte tekrar <laughs> Tayland'a giderim diye tutuyordum. Şimdi Açıkçası şöyle geniş göstermek istersem Tayland'a giderken arkadaşlar aslında çok büyük bir şey götürmüyorsun. Neden? Abi çünkü yaza gittiğin için götürdüğün parçalar böyle küçük küçük oluyor. Çok fazla yer kaplamıyor ve hani iyi, iyi. Ya ben giderken çok fazla şey götürmüştüm. İlk giderken. Ama inanın hiçbirini kullanmadım. Çok yersiz olmuş. Şu an şu liste, bakın şu liste çok yeterli. Şu liste. En baştan beri saydım size. Şimdi opsiyonel size birkaç tane daha işinize yarayacak, çok avantaj sağlayacak şeyler söyleyeyim. Arkadaşlar havaalanlarında yemekler çok pahalı. Giderken yanınıza yemek koyun. Uçaklarda çıkarıp yiyebiliyorsunuz. Bu yasak değil. Bu çok önemli. Bu sefer giderken dediğim gibi profesyonel gideceğim için valideye bir böyle bir patatesli börek yaptıracağım. Çat koy, bitti. Havaalanında çıkar ye. Şimdiki biletim çok kötü. Mesela çok uzun süre beklemem var Maskat'ta. Abi yemek derdin yok. Bir menü mesela 400-500 liraya geliyor bir hamburger. Çıkar yemeğini ye. Başka elimde benim mesela bakın bir tane liste vardı bu şekilde. Bu liste ilk gittiğimde yapmıştım. Mesela beşli priz yazmışım arkadaşlar. Çok yersiz. Hiç gerek yoktu. Mesela başka ne var? Mesela boş pet şişe yazmışım. Hani orada su doldururum diye hiç gerek yok. Bazı havaalanlarında ücretsiz içebileceğiniz su var. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Ya her şeyi koymuşum buraya. Şimdi bir şey daha söyleyeyim size. Bu da önemli. Arkadaşlar şimdi bu sizin ilk yurt dışı seyahatiyseniz ben giderken öyle yaptım. Yani korktuğum için rezervasyonumu, yani tuttuğum oteli, uçak biletimi hep böyle çıktısını aldım. Olur da hani o immigration'a ilk girerken vize kontrolünde biri bana "Why you come here" falan fistan hani sorarsa, hani böyle bir şey sorarsa tık diye hani belgeyi gösteririm diye. Ama kimse bir şey sormadı. Şimdi bu benim, şurası benim Tayland'a giderken hazırladığım, ben bir hafta sonra aynı, şimdi ben bunları ayıracağım. Bir hafta sonra çantama koyacağım, gideceğim. Bir hafta önceden bunu çekmek istedim. Yani bu videoyu. Şimdi son saniye paniklerim, bir şey olur, bir şey unuturum. Gerek yok. Yani diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ya bu yurt dışına çıkarken çantama neler alıyorum değil, Tayland'a giderken yanıma neler alıyorum <laughs> videosu oldu. Kendinize iyi bakın. Videolarıma gösterdiğiniz emek için diyeyim. Sizin de bir emeğiniz var. Beğeniyorsunuz, yorum atıyorsunuz. Teşekkür ederim. Ha, bu videoda içinize sindiyse, beğendiyseniz like atıp abone olursanız hoşnut olurum. Teşekkür ederim. Çok sağ olunuz ilginiz, alakanız için. Kendinize iyi bakın.